Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Hayday oynayacağız. Evet arkadaşlar. Bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Neyse laf uzatmadan Hayday'ımıza geçelim biz. Arkadaşlar <clears throat> bazı arkadaşlarım diyor ki videolara biraz montaj yap falan filan diyor ama ben yapamıyorum nedense. Nedenini bilmiyorum. Ama ona böyle de çok güzel videolar gelecek. Aklıma çok güzel videolar geldi. Bunu da söyleyeyim. Belki bisiklette video çekebilirim. Yani olmaz mı? Belki böyle bisiklete süs falan alırım. Onu takarım ama büyük ihtimalle onu yapmam çünkü benim bisikletimde bir sürü süs var. O kadar da yok da. Neyse. Şuradan hemen gazetemize bakalım. Gerekli bir şey yokmuş. Bakalım bakalım bakalım. Bence olmaz. Evet var. Kasçı harm var. Çok makbule geçti. Mutluluk minnettarının en basit şekilde aman. Sınırsız mı şimdi? Allah Allah. Hop. Uyandı. Hop. Uyandı. Ve hop. Uyandı. Evet güzel. Evet al bakalım. Yok onu verememişti amca. Hemen bakalım. Ana bu da bir yumurtlamış. O bonus kalas verdi. Çok güzel bonus kalas. Beleş.
Evet, bir tane de mor çek verdi. Güzel bir şey var mı bilmiyorum. Neyse. Biz şuradan hemen makinelere. Aa, soya fasulyesi yok. Soya fasulyesi var mısın? Buralarda seni arıyorum. Yok musun? Yoksa yokmuş. Daha yeni kalktın. Gitmiş bir daha uyumuş manyak. Bir sonraki şeyde o iyi iyi. Arkadaşlar tarla nasıl olmuş? Şöyle göstereyim. Eğer yetseydi şuralara da yapacaktım. Şuradan şöyle gidecekti, böyle ve böyle gidecekti. Çok güzel olacaktı ama. Yeni uyandığımdan dolayı sesim kötü gelebilir. Çünkü saat daha 10. Yani o yüzden sesim kötü gelebilir diyorum. Ha dur. Şey iyicene bakalım. Buna bakmış sık zaten. Hiç mi soya fasulyesi satmaz biri ya? Böğürtlene gidelim, böğürtlene. Oh, alalım bunu. 800 para varmış, alalım. Para yoksa almıyorum. Para varsa alıyorum. Oh. Oh be. Yardımına ihtiyaçladım ya işte. Başka ne yardıma ihtiyacın var? Bakıyorum da yok ki. Olsa yapacağız işte. Yok. Harbiden yok ama ha. Zaten bitti gitmesi. Kulaklık çıkıyor. Hala şey var ya. Ama var ya.
Nerede abi? O iki tane işaret kazığı. Çok güzel. Hatta müthiş ötesi. Harbiden müthiş ötesi ama. Söyleyeyim. De bu çiftliğin yardımı nerede hani? Oha. En fazla oyuncu ziyareti 827. Hemen Muhammed abiye yazalım. Muhammed abi benim dükkana gel, sana işaret kazığı satayım. O değil de o işaret kazığını alabilecek mi? Bant falan satacağım. Dur. Kranı ne ya? Kaç liranın yerine kran yazdım. 1000. Binse iyi para. Hemen. Tamam. Hemen gel benim dükkana abi. İlk sana şunu satacağım. Bak bu önemli şeylerden yani. 540'a bunu satalım mı? Sana işaret kazığı mı satalım de. Evet, işaret kazığı satacağım. Sana gelip bant satacağım. Sonra gelip tokmak satacağım. Vay yalancı vay. 1000 liram var diye beni kandıracaktın he. Vay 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 vay.
Ha? Hani paran yoktu? Onları nasıl aldın? Arkadaşlar bu yalancı ya. Vallahi bak bu yalancı. Beni kandırmaya çalışıyor. Ben kanar mıyım? Ben kanar mıyım? He? Allah Allah ya, sinirimi bozdu. Vallahi. Ana daha 7 seviye lan. Herhalde daha yeni başlamış. Bir yandan da esniyorum. Belli etmemek için böyle yapıyorum. Bu ne? Ha, duvarmış. Neyse. Hop. Hayır. Ya bak. Yani niye burası böyle? Niye burası böyle öyle değil? Niye burası geniş, niye burası geniş değil? Bunu düzelt lütfen. Ben gıcık kaptım bak. Bak burası daha önde, burası daha aşağıda. Hayır. Hayır ya. O yüzden çok kötü yapmışsın. Evet, dediğimi dedim ben. Çok kötü yapmışsın. Neyse. İki tane satmışım. Soy fasulyesi. Hayır. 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 Lütfen ben alsaydım o alanı böyle olursa. Ya hayır ya. Arkadaşlar bu çiftlik çok saçma bir şey yapmış. Buraya at nasıl girsin oğlum? At insan mı? Tavşan buraya nasıl girsin? Köpek buraya nasıl girsin? Ha bak buralara girer ama. Köpek girdi. Bunun gibi yapsaydın ya. Bu niye burada o zaman? Bu da niye burada? Onu da kapla ben onu. Onu da kaplayacaksın değil mi? Ben söyleyeyim, kaplayacaksın onu da. Yoksa ben gıcık kaparım yine.
Yoksa senin tarlanı gelir bozarım ha. Greg gibi gelir bir sürü şey isterim. Sen de verirsin. Ha bak bu Türk. Ne yapıyor ki? Bu 24 seviyeymiş. Muhammed abiyle mi eşit ya? Günaydın hepinize. Bu arada arkadaşlar size de günaydın. Bunu da söyleyeyim. Neyse arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. Görüşmek üzere ve bay bay. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.